Evet değerli dostlar, iyi akşamlar diliyorum. Dünyanın gündemi bildiğimiz gibi gıda, kıtlık senaryoları ve dünyadaki insanlığın e, beslenememe sorunu. Oysa dünyanın Allah'ın yeryüzüne verdiği nimetleri doğru bir şekilde idrak edebilsek, kullanabilsek, değil şu anki insan nüfusu bunun yüz katını da besleyecek bir altyapı Allah yeryüzüne vermiş. Fakat insanoğlu bencil olduğu için, aç gözlü olduğu için, hep benim olsun mantığıyla hareket ettiği için, paylaşımcılık ruhunu kaybettiği için ne yetinmesini, ne e, kanaati, ne de şükrü bilir hale gelmiş. Hepsini unutmuş. Öncelikle bilerek, bilime inanarak, doğru şekilde üretim yaparak kaliteli üretimi yapma imkanımız var. Şu anda Türkiye'nin tüm bölgelerinde yapmış olduğumuz çalışmalarda biz bunları Allah'ın izniyle kanıtladık, kanıtlamaya da devam edeceğiz. Şu anda da Eskişehir Sivrihisar'da beş yıl önce başlatmış olduğumuz projelerin devamını getirmek, sadece biraz pandemi döneminde biraz bu bölgeye ihmal ettik. Şu anda yeniden bu bölgede ciddi yatırımcılarımızın yatırım yapmasına vesile olarak bu bölgeyi badem üssü yapma kararı aldık. Yani Sivrihisar'ın on köyünde projemiz devam etmekte. Bunu elli iki köyünün tamamına yaymak hedefimiz. İnşallah bunda da başarılı olacağımıza yüzde yüz eminim. Ee, ilk geldiğimizde burada badem olmaz deniliyordu. Biz hasatını da yaptık, şükürler olsun. Ve bundan sonra da bu projeyi büyüterek, geliştirerek ve daha ileri taşıyarak bu bölgeyi bademle anılır hale getireceğiz inşallah. Değerli dostlar, topraklarımız doğru şekilde ilgilendiğimizde emin ol nankör değil. Emin ol vermiş olduğumuzu kat be kat karşılığını veriyor. Buna emin olun. Onun için ne yapmak lazım? Toprağı tanımak lazım. Toprağı tanıyıp bitkiyi tanımak lazım. Bitkinin ve topraktan bizden istediklerini doğru bir şekilde toprağa verdiğimizde ve bitkinin rahat almasını sağladığımızda, yani meyvemizde, sebzemizde, tahılımızda geri bize kat be kat dönüyor. Tevekkül mantığını doğru işletmemiz lazım. Yani sen üzerine düşeni yapacaksın, Allah'a havale edeceksin. O da Allah'ın izniyle karşılığını kat be kat veriyor. Yani on bir yıldır yapmış olduğumuz çalışmada Türkiye'nin her yerinde toprakla ilgili doğru çalışma yaptığımda hepsinin karşılığını çok güzel bir neticeyle aldım. Şu anda da bu çalışmamızı e, üniversitelere de dahil ederek, hocaları dahil ederek, bilim insanlarını dahil ederek e, üst kademelere taşıdık ve toprak bilimini gerçekten en iyi seviyeye getirdiğimize inanıyorum. Bugünden itibaren de daha güzel sonuçlar alacağımıza canı gönülden inanıyorum. Eskişehir Sivrihisar'da da başlatmış olduğumuz bu projeyi daha üst kademelere taşımak için bu sene yapacağım çok özel bakımlardan gelecek sene buradaki ağaçların ne aşamaya geldiğini Allah'ın izniyle canlı canlı sizlere de göstereceğim. Değerli dostlar, birlik olalım, bir güçlü olalım ve şu zengin ülkede fakir bireyler olmayalım. Yani bu mümkün. Yani zengin ülkenin fakir bekçileri olmaktan kurtulma zamanı geldi, geçiyor bile. Onun için tüm dostlara benim üzerimde var olan bilgiyi paylaşma sözü veriyorum. Arayın, sorun. Toprakla alakalı ne biliyorsak ve bizim bilim insanlarımızın bildiği bilgileri de sizlerle paylaşmaya hazırım. Benden bu kadar. İnşallah el ele verir, Türkiye'mizin bu zenginliklerini hep beraber işletir ve yarınlara, müreffeh günlere beraber erişiriz diyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.